Selam YouTube, merhaba, nasılsınız? Ben Serkan Yıldız. Bugün gördüğünüz üzere bir kutu açılışıyla karşınızdayız. Son zamanlarda moda olmuş bir süpürge furyası var biliyorsunuz ki. Akıllı robotlar, bununla ilgili video çekmiştim, kanalımda var. Evime Viomi S E almıştım. Burada yine e, son zamanlarda hayatımızı kolaylaştıracak o eski süpürgelerden uzaklaşan yine kablosuz şarjlı dikey süpürgeler şu anda çok moda. E, akıllı robotlarla birlikte yarışıyor diyebiliriz. Biz de bugün evimizin ihtiyacı olan bir ürünü internetten, Trendyol'dan satın aldık. E, Deerma markasını tercih ettik. Neden Deerma'yı tercih ettik? Hem özellikleri bakımından hem kalitesi bakımından hem de e, tasarım olarak iyi göründüğü için biz bu ürünü tercih ettik. Umarım memnun kalırız. Şimdi kutu açılışını yapacağız. E, hem çıkan ürünleri bakacağız hem teknik özelliklerinden bahsedeceğiz. E, videonun sonunda da nasıl çektiğiyle alakalı görselleri koyup videonun sonuna geleceğiz. İnşallah e, bu üründen memnun kalacağımızı düşünüyorum. Modelimiz Deerma'nın V C yirmi beş modeli arkadaşlar. Bunun bir de V C yirmisi var. Ee, yine bir, bunun ayrıyetten C bir diye de e, bir tane giriş seviyesi de makinesi var. Bir de daha üst donanım olan V C kırk modeli var. Bu arada bir model diyebiliriz. V C yirmi fiyatına V C yirmi beşi satın aldık. Ee, indirimden, Trendyol'dan aldık. Onunla ilgili hemen görseli koyarım ben. Ee, ne kadar aldığımızla alakalı.
Hayırlara vesile olur diyoruz.
Hemen kutumuzu açıyoruz. Güzel de kutusu var. Şöyle bıçak yardımıyla kutumuzu açıyoruz. Kargo da e, hemen hızlı bir şekilde geldi. Bir gün sürdü ya da sürmedi. Evet, kutumuzu açıyoruz. Hemen kutumuzu açtıktan sonra e, şöyle içini gösteriyorum. Deerma'nın bir kitapçığı çıkıyor. Gayet güzel bir kalın bir kitapçığı var. Türkçe dil seçeneği var mı? Bakarız. Sonra bir iki yıllık garanti belgesiyle alakalı bir kağıt çıkıyor. Bu ürünün iki yıl garantisi var. Evet, açmaya devam ediyorum. Öncelikle bir sanırım borusu. Evet. Burada bir kablosu var. Hemen bunların hepsini çıkartayım. Masaya bir koyalım. Gördüğünüz gibi farklı başlıklarımız var. Ana başlığımız burada. Gayet büyük bir ana başlığımız var. Sanırım bu toz yuvası. Aynen gördüğünüz gibi. Ya ürünün rengi olsun, tasarımı olsun, ee, gayet kaliteli görünüyor. Resimlerde de öyleydi.
Ve asıl kısmı olan motor kısmımız altmış derecelik bir eğime sahip e, tutma kısmı yapmışlar. Gördüğünüz gibi şu anda boş hali. Gerçekten şöyle bakınca silah gibi. Evet sevgili izleyiciler, az önce kutu açılışını yaptık. Ürünlerimizin tamamı burada. Kutudan çıkacak tüm ürünler karşınızda. Bir adet motor ve makinamız ana ürünümüz. Ve onun böyle borusu dediğimiz ara materyalimiz. Bununla ilgili söyleyeceklerim gayet güzel görünüyor. Renk olarak da güzel. Burada toz hanemiz var. Böyle tek bir parça görünüyor ama şimdi bunu hemen şöyle şeylerine ayıracağız. Şurada kilitli, kilitli olmayan kısım diye belirtiyor. Yani şöyle çeviriyorsunuz, e, kapağını çıkartıyorsunuz. Kapağı çıkınca burada bir fırça görünüyor. İhtiyaç halinde bu fırçayı kullanabileceksiniz. Burada bir HEPA filtremiz var. E, filtre biraz ufak görünüyor ama cismin boyutuna göre normal. Bu filtreyi temizlemek için hemen üstünde bulunan fırçayı çıkartıp böyle araları temizleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi eğer araya sıkışmış tozlar varsa bununla temizleyeceksiniz. Buradaki mantık bu. Bu filtrenin haricinde bir de burada filtremiz var. Plastik bir filtremiz. Burada bir toz koruma bariyeri yapmışlar silikondan. Gayet iyi görünüyor. Bu da çift filtreli bir zaten makine. Yani en küçük tozları bile çektikten sonra geri kaçırma gibi bir durum çok nadir olacağı görülüyor. Yine cihazımızın bataryası da iki bin iki yüz miliamper. Gördüğünüz gibi bu kadar. Burada da tozhanemiz var. Tekrar parçaları birleştiriyorum. Oturttuk, kilidimizi çevirdik ve kapandı. Bu cihazımız bu kadar. Tozhanemizi nasıl boşaltıyoruz? Bu filtreyi tabii sürekli temizlememize gerek yok. üç günde beş günde bir temizlesek yeterli olabilir ya da günlük yine temizleyebilirsiniz. Tozhanemiz birikti. Tozumuzu atmak için şuradaki kırmızı tuşa basmamız yeterli. Tozumuz buradan aşağı doğru akacak. Bu şekilde kolay bir temizleme yöntemimiz var. Başlıklarımız gördüğünüz gibi fırça başlığımız var. Burada ikisi bir arada fırçamız var. Ee, normal düz çekim için böyle. Ee, şunu hareket ettirdiğinizde de yine fırçayla e, temizlik yapabilirsiniz. Aralara girmek için güzel bir başlık. Bu ana başlığımız. Ana başlığımızın da bu, bu tarafı sökülebiliyor. Gördüğünüz gibi burada e, Fırça ve e, böyle tüyleri, saçları toplayacak bir plastik bir e, yapı yapmışlar. E, bu da sökülüp temizlenebiliyor. Başlığımız e, bayağı dönüyor her tarafa. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı oynar başlıklı diyebilirim. Bu şekilde. Adaptörümüz yirmi yedi volt e, desteğine sahip bir adaptör. E, manyetik bir ucu var. Böyle ucunun da bir tıpası var. Güzel tıpa yapmışlar. Bu tıpayı açıp yuvaya e, oturtturuyorsunuz. Tıpayı açalım. Buraya getirdiğiniz zaman manyetik olarak direkt yakalıyor. Prize takıp şarj edebilirsiniz. Gayet şarj yönünden de bu pratikliği sağlamışlar. Güzel de kibar bir adaptörümüz olduğu söylenebilir. Makinemiz buradan alt taraftan on off tuşumuz var kırmızı bir butonla. Arka tarafta da güç ayarı dediğimiz standart çekim ve maksimum güç çekimi var. Şimdi hemen bir takı, takalım. Takmayı da göstereyim. Ee, şurada gördüğünüz gibi kısımlar var. Buradan zaten tozu çekeceğini algılayabiliyorsunuz. Şu parça buradaki çukura oturacak. Burada da gördüğünüz gibi silikon yapılar var tozların dışarı kaçmaması için. Güzel bir şekilde oturtturursanız e, tozları direkt hazneye atacaktır. Şuradaki boş kısma buradaki çengelli kısmı getirip yerleştiriyorsunuz. Buraya yerleştikten sonra biraz güç uyguladığınızda tık sesini duyana kadar bastırıyorsunuz. Bu anahtarımız da zaten atıyor. Bu şekilde sapasağlam bir şekilde takmış bulunmaktayız. Evet. Aparatımızı taktıktan sonra cihazımız bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi burada bir altmış derecelik açı yapmışlar. Bu ne işe yarıyor? Eğer düz olsaydı ağırlık biraz kolumuza binecekti. Bu şekilde altı da böyle tabla gibi yaparak ağırlığı dengelemişler. Güzel bir ağırlık dağılımı var. Dengeli. Yani şöyle koluma çok ağırlık binmiyor. Bayanlarda zorlanma olabilir mi? Ee, zaman zaman bazı kişilerde yaşanabilir, ağır gelebilir. Ee, zaten bu cihazı çalıştırdıktan sonra otuz beş dakika açık kalma süresi var. Zamanla zaten bu süre azalacaktır. Ee, o yüzden otuz dakikada da sizi çok yoracağını düşünmüyorum. Öncelikle küçük bir başlık takarak sesini duyalım. Bu başlıklarımızı direkt otomatikman böyle takabiliyorsunuz. Şöyle fırçamızı da açalım. Gördüğünüz gibi görüntümüz bu şekilde. Şimdi size sesini dinleteceğim. Evet arkadaşlar, şimdi çalıştıracağım cihazımızı e, kutudan yeni çıkardık. Şarjlı geldi. Şarjı var şu anda. E, ayarımız düşükte. Şu anda önce düşük seste, standart seste olan sesini size dinleteceğim. E, bu e, cihazın bu standart çekim gücünde altı bin P A emiş gücüne sahip. Hemen dinliyoruz. Şu anda standart sesimiz bu.
Evet. Evet arkadaşlar, bu standart sesimizdi. Şimdi maksimum seviyeye alıyorum. Cihazımızın maksimum seviyesi yani on bin P A'ya kadar yükselen bir emiş gücü var. Bu da şu anda on binlik emiş gücünün sesi. Evet, gördüğünüz gibi ve duyduğunuz gibi maksimum seviyede sesi de güzel çıkıyor. Yani sessiz olmasını isteriz tabii ki ama yani güçlü olduğunu da inanmamız için böyle güçlü bir sese sahip olması hoşuma gitti. E, minimum seviyede de güzel çekiyor ama maksimumda böyle e, gayet hissettim güzel çektiğini. Dedim. Evet arkadaşlar, şu anda standart hale getiriyorum. Yani borusunu ve e, başlığını takacağım. Nasıl göründüğüne bir bakalım. Sonra da ufak bir test yapıp videonun sonuna geleceğiz zaten. Gördüğünüz gibi takması çok kolay. Şöyle bir bütün halde oluyor. Şimdi şunu şöyle koyayım. Baş kısmına gelelim. Baş kısmını da şu şekilde takıyoruz. O da oldu. Çıkarmak istediklerimizde şu baş kırmızı tuşlara basarak çıkarıyoruz. Yani gayet bizi düşünerek her şeyi pratik bir şekilde yapmışlar. Bayağı da uzun oldu. Ee, benim boyum bir seksen altı. Bakalım bir seksen altı bir kişi bunu tutarken nasıl görünüyor? Evet dostlar, gördüğünüz gibi mutfağınızda ürünü bu şekilde konumlandırabilirsiniz. Bu arka tarafındaki düz yapı duvarda bu şekilde durmasını sağlıyor. Böyle de güzel bir görüntüsü var. Ee, tam şöyle koyayım. Hı, tamam. Bu şekilde güzel de bir görüntüsü var. Eğer priz de yakınınızdaysa prize takıp bu şekilde dik bir şekilde şarj edebilirsiniz. Şimdi ben bir seksen altı boyundayım. Eğilmeme gerek kalmadan bu cihazı kullanabilecek miyim? Benim için bu önemli bir nokta. Gördüğünüz gibi eğilmeden ürünü bu şekilde kullanabiliyorum. Başlık da çok güzel. Bakın böyle sağa sola yatabiliyor. Bir de çalıştırıp deniyorum hemen.
Evet dostlar, emiş gücüyle çekiş gücüyle ilgili videoyu sonunda değil de ayrı bir videoda işledim. E, gördüğünüz gibi bu zeminde, bu halının üstünde testler yaptım. Çay koydum, şeker koydum, tuz koydum, ekmek kırıntısı koydum. Bunlarla ilgili çekiş gücünü test ettik. Maksimum güçte halıyı çektik. Çok kısa sürede temizlediğini anlıyoruz. Yani o videoyu izlediğinizde göreceksiniz. Ben memnun kaldım gibi siz de videoyu izleyip bir değerlendirme yapın. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Başarılı, başarılı değil, alınır, alınmaz diye siz de yorumlarınızı bahsedebilirsiniz. Ee, diğer cihazlardan neden bunu tercih ettiğimi de zaten anlamış olacaksınız. Hem fiyatı hem ergonomik yapısı hem de tasarımından ötürü ben bu ürünü tercih ettim. Ee, pratik bir ürün. Çok hızlı bir şekilde e, hemen başınıza gelmiş bir pisliği temizleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Normal süpürgeler artık ergonomik değil. Hem çok fazla eğilmemiz gerekiyor. Hem işte makineyi odadan odaya taşımamız gerekiyor zaman zaman. İşte fişini takıyorsunuz vesaire, birçok uğraşıyorsunuz. Ya da misafiriniz geliyor, bir şey dökülüyor, kocaman süpürgeyi çıkarıyorsunuz. Hiç hoş olmuyor. E, akıllı robot da her zaman yine işte misafir geldiğinde falan çalıştırmak e, hoş olmuyor. E, bu tarz dik süpürgeler bu konularda daha iyi, daha pratik olduğunu düşünüyorum. E, eğer evinizde böyle bir ihtiyaç varsa normal süpürge yerine bunu tercih edebilirsiniz. Gayet pratik. Tabii ki büyük iş yerlerinde bu ürünler yetersiz kalacaktır. Hem çalışma süresinden hem de e, yine yapısal olarak toz hanesinin küçüklüğünden ötürü. Ama günlük temizlikte, günlük işlerde bunlar çok daha pratik arkadaşlar. Bence siz de bu tür, bu tarz ürünlere yönelebilirsiniz. Hem de bütçeniz kısıtlıysa, akıllı robot alamıyorsanız e, bu ürünlerle de bu işinizi yine hafif bir şekilde atlatabilirsiniz. Ses testi de videonun içinde vardı. Hafif e, çalıştırmada gayet sessiz olduğunu söyleyebilirim. Eğer çocuklu bebekli aileler için de bu konuda gayet güzel bir ürün. Deerma iyi bir iş çıkarmış diyoruz arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün. Umarım siz de memnun kalırsınız. Bu tavsiye sonucunda ürünü alırsınız. Yorumlarda belirtin. Hoşça kalın diyorum. Kanalıma destek olun arkadaşlar.